Hepinize merhaba arkadaşlar. Geleneksel olarak her yıl yaptığımız lüks villa tatilinin üçüncüsüne hoş geldiniz. Bu sene de villa tatiline ekip ile birlikte çıktık. Bu seneki villamızı da şöyle bir göstereyim. Ne yapıyorsunuz? Ayağınız niye yanıyor? Villama el sallayın. Şu Antalya'nın güzelim manzarasına bir bakın. Şu Kalkan'a bir bakın. Burada ekiple birlikte tatildeyiz. Gelin gezelim. Villamızı bir gezelim. Gelin hemen. Benim odam şöyle güzel bir oda. Çift kişilik yatağım var ama ben tekim. Tuvaletim, aynam, giyinme dolabım. Bu arada bu mayo çok kısa gibi. Bir mayo daha var. Bakın bir de şu var. Bir de böyle bir mayo var. Bence bu daha güzel ya. Baksana rengine. Çok ciks. Bir de biraz daha uzun. Giy terliklerini giy. Şurada Mert kalıyor. Şurada kızlar kalıyor. Aha. Mert dedik. Mert çıktı. Tipe bak. Sen yeni mi kalkıyorsun?
Hayır. Ben Odan.
Hemen oda turu yap. <laughs> Ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Of, salonumuz çok iyi ama şu salona bir bak. Ben böyle bir ev istiyorum. Çok iyi. 12 kişi buraya dizilip televizyon izleyeceğiz akşamları. Şu koltuğa bak, şu televizyona bak. Bu televizyon buraya yakışmadı. Çok küçük, şu kadar. Burası yemek odamız. Ailecek burada yemek yiyoruz.
Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli. Eğer bu video 200.000 like'ı geçerse bu tarzda videolar daha fazla gelecek.
Günaydın. Onur gibi parlıyorsun. Pozunu ver.
Ne yapmamı istiyorsun? Böyle falan yapmamı istiyorsun değil mi sen?
<laughs> Yerinde durdu. Evet. Hareketini yap. <laughs> İşte villamız genel olarak böyle. Şöyle koşalım. Tehlikeli yerlerden geçiyorum. Kötü yerlerde yürüyorum. Villamız şöyle işte. Villa pozu. Villa pozu verin. Çok küçük gözüküyorlar. Mert soyun sen de.
Soyunamam.
Sırtını göster. Oo, buradan çok kaslı çıkıyorsun.
Ama oğlum çok havalı çıkıyorum Enes.
Sen battaniyeden dayak yemiş gibisin gece.
Allah Allah, yine mi?
Ne yapıyorsun?
Örümcek yakaladım.
Ah.
Bak şimdi onu kurtaracağım.
Nereden kurtardın? Yakalamışsın zaten.
Yakaladım, kurtardım onu öldürmeyelim diye şuraya atacağım tekrar.
Ya sen zaten hayvanı şeye koyan sensin. Nasıl kurtarmış oluyorsun?
Şimdi iki seçenek vardı. Onu yakaladıktan sonra bazı insanlar öldürür, diğerleri de yaşaması için başka alanı, lokasyonu değiştirir.
Hadi git at.
Gidiyoruz. Hoşçakalın.
Kurtar onu. Örümcek kurtarıcısı Ece Naz. Ailesinden uzak bir yere attı. Ya bu örümceğin çocukları şuradaysa o nasıl bulacak buradan yolu?
Enes onun çocukları yoktu. Yalnız dolaşıyordu orada. Kusura bakmasın yani.
Avlanıyordur belki. <laughs> Avlanıyordur, sinek avlıyordur. Gölgeme baksana. Oo, gölgeye bak amık. Ah ah. <laughs> Ah yanıyor. Hareketini yap.
Oha.
Ne yaptı?
Takla attı olduğu yerde. Sen de hareketini yap.
Bir daha yap. Bir daha yap.
Yaren ben daha yeni uyandım. Sen nasıl 10 tane story attın? Delireceğim ben ya.
<laughs> Daha bir tane story atmadım. Şu aile saadetine bak, yemek hazırlıyorlar. Aile saadeti. Giyinmişsin.
Hazırladım da aynı zamanda.
Ay. Ben de giyindim. Bakın nasıl seksi gözlüğüme bak.
Söylüyorsun sekslikten ya. Yumurtalar çatladı.
Bir saniye bekleyin.
Oğlum sırayı niye bozdun?
1, 2, 3, 4. Ben yemem. Bana koymamışsınız. Ben yemem.
Oğlum ben sayı saymayı bilmiyorum.
Ben yemem. Ben yemem. Yemeyeceğim, atlayacağım buradan. Afiyet olsun.
Arkadaşlar şu peyniri de alayım.
Gel yumurta.
Son peynir için.
Yumurta kiminki kırılmazsa o kazanır, gel. Bekle, sakin ol.
Seninki kırılmayacak, 12 kırılacak bak.
Ha, kırdım onu.
Ama
Sen vurdun ki bana, ne yaptın ya?
öyle değil oğlum. Tamam.
Ben mi vuracağım?
Evet, vur istediğini.
Abi benimki kırıldı.
Kırılmıyor benim ya.
Nasıl ya? Nasıl tutmak lazım? Kırılır mı?
Kırılmıyor değil mi? <laughs> Yumurtayı baga soktu ya.
Oha.
Kırılmıyor yumurta.
Oha kapı. Oha kırdı lan. Oha kırdı kafası.
Kafasıyla kırdı. Şimdi bu kahvaltıyı 1,5 dakika içinde yiyeceğim. Havuza gireceğim için GoPro'ya geçtim. Atıyorum, tut Can.
İğneli GoPro göndermiş, elim delindi. Alıştıra alıştıra Enes havuza doğru giriyor. Hocam aynen.
Geliyorum hocam. Bakın şimdi size ne çekeceğim.
Bestie! Levi Ackerman. Şu milyonlarca kızın aşık olduğu Levi Ackerman. Adamın boyu 1.60. Bence boyda değil sorun. Bestie!
Gelmişiz o kadar. Bir TikTok çekelim dedik. TikTok profesörümüz, TikTok genel kurmay başkanımız Yaren bize TikTok çekecek. Şimdi şöyle yapacağım. Ben suyun altından geleceğim. Şuradan bir anda çıkacağım. O da beni çekecek. Ne oldu? <laughs> Başarılı. Ekip 1'in yüzme yarışına hoş geldiniz.
Ben Michael Phelps'in uzaktan kuzeniyim kanki.
Tobey Maguire'ım ben.
Bayağı ünlü bir yüzücü bu arada Tobey Maguire.
3, 2, 1.
Ben kazandım lan, oradan nasıl gördün? Kim kazandı?
Ben kazandım ben.
Bence sen. <laughs> Ben öyle gördüm.
Sol kolum hala kırık.
Tatil yapmak yok, spora devam. Şınav mı çekiyoruz? Kaç tane çekeyim? 20 basit hocam.
Ben kadın push-up'ı yapıyorum.
Şınav çek.
Ben kadın push-up'ı çekebiliyorum çünkü kadınları çek.
Sen Enes'e direnç gösterirken sen de çalışacaksın eş zaman. Evet ya, çok güzel. Bak biceps curl oldu tam. Kasıyor mu?
Evet.
Evet, çok güzel, çok güzel. Vallahi bravo. Tamam, süper. Tam tersi Mert yapsın şimdi.
Bir daha, bir daha.
Süt terliyor bu.
Mememden beyaz bir şey akıyor.
Erken geldim.
Ya.
<laughs>
Havluyla neler yapıyoruz ya. Bir gün soracaklar bu kasları neyle yaptın diye. Diyeceğim ki havluyla. Nasıl terledim, nasıl? Lan hem hava sıcak hem spor yapıyoruz. Bu nedir ya? Bu çektiğimiz nedir ya? Of. Yani arkadaşlar göstermeyeceksek boşuna mı yaptık ha? En kaslı YouTuber kim? Enes Batur.
Hadi yürüyün yürüyün kızlar, bakayım sana.
Ya bir çekim yapıyorum ben.
Sana bakayım. Oo. Villa tatiline yaraşır bir şekilde giyinmişler. Aferin. Bir de bana bakın şöyle ayaklardan. Ben de böyleyim şey. Kötü çocuk kombinimi giydim. Kolsuz. Saçma sapan. <laughs> Bir bakayım size şöyle ya.
Ondan geriye sayıyorum.
Toplanın toplanın. Neyi ondan geriye sayıyorsun?
Fotoğraf çekeceğim, buraya koyacağım. Ekip fotosu.
Ben buraya fotoğraf çekiyorum. Buraya da fotoğraf.
Oraya da fotoğraf.
Poz verin.
En yakışıklınız benim.
Oo.
Evet.
Kalkan. Kim kalkıyor?
Ben kalkana otururum.
Kalkan otur. O zaman hazır mısınız? Araya... Merhaba kalkan insanları. Selam. Kalkan sokaklarında altı genç.
Ben Z-House'a gidiyorum. Yan villadan çağırdılar.
Yani bak şov.
Cihan'ı da RND House'tan çağırmışlar zaten.
Ya RN'de house gibi direkt.
Beni kimse bir yerden çağıramaz. Ben kendim gelirim. Sana yemek alacağım mı?
Ne yiyorsun, ne yiyorsun?
Sana yemek alacağım mı? Yok, teşekkürler abi.
Söyle.
Sushi yiyorum, sushi.
Sushi, sushi.
Kafa atarım bak kamerana.
<laughs> Kafa attı kameraya. Kamerama kafa attı. 6 yıldır kimse kamerama kafa atmamıştı. Özledim. <laughs> Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar.
İnsanlar özlüyor bir de, biliyorsun değil mi?
Evet. Ne yiyorsun lan?
Hepinize ben.
Ne yiyorsun?
Bilmiyorum ki ya.
Çok karman çorman, her şeyden yiyeceğiz galiba.
Pozunuzu verin. Her yerde bir poz veriyoruz ya. Gel fotoğraf çekelim sana.
Telefonumuzu da unuttuk, getirmedik.
Ne yapacaksın? Instagram'ını ver sana atsın. Tamam. Kendine iyi bak. Memnun oldum. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi günler.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Aman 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 aman.
Yani ben anlamıyorum.
Anam kim arı? Aa, dur dur kızdır. Arı pirzolamayla geçirdi. Arıdan mı kalktın?
Bir tane çatalla koyup
Evet, sen korkmaz mısın?
Çocuk musun arıdan korktun? Abi arıyı avlıyor.
Otursaydın o zaman.
Oha.
Abi aman aman.
Pirzola.
Çekirdek gibi hemen gidiyor, bitiyor ya. Sen niye yemiyorsun? Neye tuz döküyorsun?
Patates püresi yer misin? Ben çok seviyorum.
Ana. Siz ne yiyorsunuz kızlar?
Fajita.
Bunu mu yiyorsun?
Sotelenmiş biftek.
Ye bakayım.
Meksika mutfağının vazgeçilmez kültürlerinden olan fajitayı. İnanılmaz bir lezzet.
Hocam yemeğim bitti benim. <laughs>
Millet alkollü sanacak beni ya.
Sanarsınız ki bu adam rakı içiyor.
Bro 7 yiyorum.
Hayır. Ayran içiyor ya. Ya rakıya geldik, sen niye ayran içiyorsun ya?
Bro hepsinden teker teker. Bu ayranı ben 700 kilometre arıyorum, farkında mısın? <laughs> Gıda satan her yere, hizmet sektörü veren her yere sordum ayran var mı diye.
Açık ayran.
Ve abim sağ olsun, normalde ayran yoktu, bana yaptırdı yani. Onu da söyleyeyim.
Cihan'ın ayranı fan sayfaları açılsın. Turist olarak tava dondurma almaya geldim.
<laughs>
Bak kalabalığa bak.
Enes Batur yaptıktan sonra <laughs> Oo.
Bunu yaptığım için ben bedava yiyecek miyim peki?
Öyle. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederiz.
Bu Enes Batur'un kendi elleriyle yaptığı kız tava dondurması.
Ha, şimdi sok ağzına.
Bakıyorum.
Ne kadar fake yaptın.
Biri de demiyor ki Mert tadına baksana.
<laughs> Neye geldik mi?
Zafre'ye gel. Zafre, Zafre.
Lütfen Ecel Olsun gir.
Zafre'ye geldik mi? Yani.
Zafre ne lan?
Zafre villanın adı, Zafre villanın adı.
Arkadaki arkadaşlar biraz fazla salatalık suyu içtiler. Kendini kaybetti. Cihan nerede lan? Ha.
Oğlum Cihan yok.
Bro acilen villaya gidelim.
Abi Cihan. Aa Enes kapıyı kilitlemişsin.
Acilen villaya gidelim.
Kapıyı açar mısın? Yazıklar olsun, biz 2 gündür buradayız. Kim sattı o villayı Enes? 2 gündür buradayız.
Ne diyorsun ya? Düzgün tut.
Hayır hayır.
Please.
Arkadaşlar bak karanlık zaten.
Ya sikeceğim, ineceğim artık, başım şişti ya. Sür şu villayı, amına kodumun villasını sür artık.
Bunlar... <laughs> Bugün de sarı mayo ile sizi karşılıyorum. Selam salatalık kardeşlerim, nasılsınız?
Selam.
Ne yapıyorsunuz? Yüzüyorsunuz mu?
Evet, yüzmeye çalışıyorum. Isınmaya çalışıyorum suya.
<laughs> Nasıl bakıyor? Ben hiç salatalık değilim bugün. Gel buraya gel.
Ya Enes yüzüyorum, beni rahat bırak. Leave me alone, leave me alone please. <laughs>
Hareketini yap. Suda takla at.
Ya saçmalama oğlum, ben şu an nereye takla atıyorum?
Suda takla at olduğun yerde.
Şöyle yapabilirim acaba.
Hadi atla, bombalama atla.
<laughs> Sen ne yapıyorsun Yaren?
Isınmaya çalışıyorum.
Cio nasılsın?
Enes yüzüyorum, görmüyor musun? Leave me alone.
<laughs>
İyiyim bro, suya gireceğim, korkuyorum.
Niye?
Bro ben tenim çok hassas biliyorsun. Tenim hassas dedim. Niye aşağı indiriyorsun kamerayı?
Hangi tenin hassas? Senin niye hassas?
Oğlum ten dediğin her yerde var oğlum. Ben baştan aşağı tenim.
Tamam, niye hassassın? Niye hassassın?
Bro bilmiyorum. Küçüklükten travma var herhalde. Üşüyorum suya girince. Baba su nasıl?
Oha, ne oluyor? Ne oluyor? Yaren düşme artık. Çek şunu, çek.
Allah için indir şunu.
Yaren. Ağzıma sıçıldı ya. Gözlük düştü. Git lan.
Allah
Kaslı geçiş. Evet, şimdi size villanın faydalarını...
Gel, gel, gel.
Ananı s**eyim, bu ne? Aa! Tamam böceği var şöyle bak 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 şuna bak. Ay Yaren'e gitti. Aa! Bir söz söylesin hadi, hazır mısın? Al.
Tamam hayır sen müziği vereceğim.
Hey sen, kendinden başka kimseye değer verme.
<laughs> Ya TikTok sözü söyledi.
Abi işte. Navigasyona gerek yok, herkes yolunda.
Al.
Fortune fame. <laughs> Me of wine got insane. The memory remains.
Azim, çalışma, mutluluk.
Hem ayranım dökülmesin.
Görüşürüz jacuzzi particileri. Bay bay. Sizi yiyorum o zaman. Selam gençler, evet. Bir villa lüks tatili videosunun daha sonuna geldik. Güzel eğlendik ekiple birlikte. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu güzel kalkan tatilimizde bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Daha fazlası için beğenin. Aşağıdan ekiptekileri kanalına abone olun. Yanlış çıkan ve tıklayarak diğer videoları görebilirsiniz. Buradan da kanalına abone olabilirsiniz. Şu manzaraya bir bak be. Şuna bak. Bak şu kalkan manzarası eşliğinde bitiriyorum videoyu. Sanki ben de kalkan reklamcısıyım da sürekli bir kalkanı övme var üstümde ama güzel ya. Şuna bak. Tertemiz. Videolara tıklayın ha. Abone de olun. Şuraya bakın işte. Bye.